Merhabalar herkese. Kanala hoş geldiniz. Sesim çıkmıyor gördüğünüz gibi. <laughs> Ee, e, bugün kadın hakları ile ilgili bir şeyden, daha doğrusu kadın hakları ile ilgili bir şeyden bahsetmeyeceğim. Ee, konu oraya bağlanacak ama ana konumuz bu değil. Ana konumuz e, ne kadar da bazı konularda manipüle edilmeye çalışıldığımız e, ve bunun işte woke kültürüyle başlayıp şimdilerde Amerika'da James Peterson gibi elemanlarla, sadece o da değil, nasıl devam ettiği üzerine, yani nasıl manipüle ediliyoruz aslında konusuyla alakalı. Şimdi e, bu, bu arada bu konu aklıma bir yorumdan geldi. Biri James Peterson'la ilgili e, bir şeyler yazmış. Hani bazen ben de yok artık ya falan diyorum ama hani çok da çöpe atmamak lazım James Peterson'ın söylediklerini e, demiş. Aslında konu benim için buradan başladı. Yani ben neden James Peterson'ı sevmiyorum ve hani mümkünse kimse dinlemesin bir karakter olduğunu düşünüyorum. Aslında konu buradan çıktı. Şimdi son zamanlarda Amerika'da, beni bu konuda daha önce konuşurken de duymuşsunuzdur. Ee, ya da acaba kafamın içinde konuştuğumda buraya hiç koymadım mı? Belki de bilmiyorum. Şöyle bir şey çıktı, özellikle son bir iki senedir bu çok yoğun. Kadın erkek çatışmasını, yani bu feminizm olaylarıyla aslında yükselen kadın erkek çatışmasını romantik bir şeye çevirmeye çalışıyorlar. Yani sanki bu bir romantik problemmiş. Romantik ilişki yaşayan kadınlar ve erkekler arasında bir ne bileyim güç mücadelesi oluyormuş e, gibi bir noktaya getirmeye çalışıyorlar. Şimdi bunu nasıl yapıyorlar? Son zaman ben YouTube'da şimdi şeyi çok takip ediyorum. Amerikan medyasını, yani YouTube'daki Amerikan medyasını çok takip ediyorum. Bunlar abi son zaman inanılmaz derecede şey içerikleri basmaya başladılar. Ne bileyim bunların böyle bir sürü reality show var ya, bu Amerikalılar hep böyle Truman Show içinde yaşıyormuş gibi bir dünyada yaşıyorlar. Bunlar için her şey bir show, her şey bir film gibi bir şey ya böyle. Mesela bunların mahkeme şeyleri var böyle, reality show'ları işte. Bazı mahkemeler bir programda gösteriliyor. Böyle bir hikaye gibi falan yani. Ve bunlar da inanılmaz derecede şey öne çıkmaya başladı. Mesela kadın çalışmayı bırakmış. Bunlardan iki tane örnek vereceğim işte. Kadın çalışmayı bırakmış. Eşinden nafaka almaya çalışıyor. Ve çok kötü bir kadın yani tavırlarından falan görüyorsunuz. İşte niye çalışmıyorsun? Niye çalışayım ki? Falan filan yapıyor böyle kadın. Eşin niye ödesin? Hani çocuk için para istiyorsun da sen de çalış eğer konu çocuksa falan diyor hakim. Kadın şey diyor, ben ne çalışacağım adam getirsin falan. Hani Şunu anlatmaya çalışıyorum. O kadar sahte ve bir oyun olduğu belli ki aynı bizim şey gibi. <clears throat> Kısmetse olur falan var ya, hani oradaki yalan ve aşırı e, boyutlarda aşırı bir her duyguyu pornoya çevirerek anlatımda olduğu gibi burada da bir aşırı e, pornografik neredeyse bir kötü kadın imajı var. İşte hakim şey diyor. Bu arada adamı da şey gösteriyor. İnanılmaz iyi, inanılmaz sakin, çocuğu için mücadele etmek isteyen falan. Yanlış anlaşılmasın, dünyada böyle hikayeler de yok demiyorum. Sadece bu ara bunların medyasında bu tip şeyler çok dönüyor demeye çalışıyorum. İşte hakim kadına kızıyor, diyor ki sen de gidip çalışacaksın madem konu çocuk. Adam da sana sadece bu kadar nafaka verecek. Ee, hani sen kötü kadınlık oynayamazsın burada diyor. Kadın yıkılıyor, adam mutluluk gözyaşlarına boğuluyor. Gidiyor çocuğuna sarılıyor falan. Bir diğer böyle hikaye şeydi. İşte adam işte kadından bir çocuğu var, öyle olduğunu düşünüyor ve çocuğunu görmek istiyor ama kadın çocuğu göstermiyor adama. D N A testi yapılıyor ve çocuğun adama ait olmadığı ortaya çıkıyor. Kadın e, mahkemede böyle göbek atıp dans ediyor falan, çığlıklar atıyor. Ha yaşasın falan filan diye. Sanki mahkemeler öyle yerlermiş gibi. Hakim buna kızıyor, kendine gel. Bu adam bu çocuğu evladı gibi sevmiş, sen ona bunu, bu çocuğu göstermiyorsun ve şimdi çocuk onun değil diye seviniyor musun falan diye böyle hakim azarlıyor. İşte genelde bu şovlarda kadın, mesela hakim hep kadın ve kadını azarlıyor. Ne bileyim en son biliyorsunuz işte Amber Heard, Johnny Depp davası böyle naklen tam bir gene reality show gibi yayınlandı. Orada da gerçek bu olsun olmasın inanılmaz bir zavallı ezilen, e, işte süper adam, iyi adam Johnny Depp imajı çizildi. Amber Heard böyle hani kadın hakları e, hareketlerini kullanan ama aslında kötü kadın e, imajına sokuldu. Gerçek bu olsun olmasın. Bana soracak olsanız ünlülerin hepsi tuhaf. Özellikle bu kadar ünlülerin. Ve bunların hepsinin zaten kişilik problemleri var falan. Yani herkes eşit derecede haksız ya da suçlu da diyebiliriz ama e, hani orada öyle bir imaj yaratıldı ki Johnny Depp bir kadının suçlaması yüzünden her şeyi kaybetmiş ve işte Amber Heard de sonunda adalet yerini buldu ve hak ettiğini aldı falan. Şimdi bu ara bunlar bunu çok yapıyorlar. Sadece James Patterson değil, e, onunla birlikte birkaç tane daha, e, bunların çoğu kadın olan e, grup var. Bunlar olayı tamamen şeye getirmeye çalışıyorlar. İşte dişil enerji, eril enerji. Kadınla erkek niye çatışır? Biz aramızda kavga etmeyelim. Neden? Çünkü cute, işte kötü kadınlar da var, kötü adamlar da var. Önemli olan bunlardan uzaklaşmak. İşte bu yüzden içinizdeki dişil enerjiyi kucaklayın, eril enerjiyi kucaklayın. Kendi içinizde kendinizi düzeltin. Toksik ilişkilere girmeyin. Yani Bu tabii şeye falan da yansıyor mesela. Gene onların camiasının astroloji ve tarot e, içeriklerine, o sektöre de yansıyor. İşte her şey böyle şeye getirildi. Kadın hakları falan tamamen böyle ekarte edildi bu konuda. Her şey kadın erkek arasındaki ve hep romantik ilişkideki kadın erkek arasındaki bir ego çatışması. Bu yüzden doğan toksik ilişkiler. İşte bu yüzden kadınların erkeklere, erkeklerin kadınlara saldırması. O yüzden işte herkes kendini işte kişisel gelişimle düzeltir. Kendi her, herkes içindeki işte derin, e, divine, e, maskülen ve feminen enerjiyle bağlantı kurarsa sorun yaşamayız. Böylece kötü kadınları ve kötü erkekleri ekarte ederiz. Kalan kadınlar ve erkekler mutlu mesut yaşar. Şimdi bu çok ciddi bir oyun, tamam mı? Önce bunu bir kabul edelim. Çünkü bir kere kadın erkek arasındaki çatışmayı sadece romantik ilişki içindeki çatışmaya indirgemek e, çok affedersiniz ama büyük şerefsizlik. Çünkü sorun sadece bu değil. E, sorun başka şeyler. Bir kadın toplum içerisinde sadece bir erkekle ilişkiye girdiği zaman belli bir tip erkekler var diye problem yaşamıyor ki. En basitinden söyleyeyim. Mesela bir kadınsanız, erkek olun, erkekten başlayalım. Bir erkekseniz İstanbul'da mesela gidip Siyavuşpaşa'da ev tutabilirsiniz, tamam mı? Siyavuşpaşa'nın evleri daha ucuzdur. Diyelim ki beş bin liradır. Orası çok tekin bir mahalle değildir. Ama bir erkek olarak orada yaşayabilirsiniz. Size evde verirler muhtemelen. Hele hele ne bileyim böyle hasbelkader e, belli bir yerde düzgün bir işiniz varsa. Yani çok böyle zengin olmanıza gerek yok. Alt sınıftan ama düzgün bir işteyseniz. Ve Siyavuşpaşa'da rahatsız edilmeden yaşayabilirsiniz. Ama bir kadın gidip Siyavuşpaşa'da yaşayamaz. Bir, zaten muhtemelen ona bekar kadın diye vermeyeceklerdir. İki, bir kadın orada, orada bir kadının rahatsız edilme riski yüksektir bekar kadın diye. Dolayısıyla bir kadın Siyavuşpaşa'daki beş bin liralık evde oturamaz. Ne yapmak zorunda? Daha yukarı çıkmak zorunda. Bahçeli evler. Bahçeli evlerdeki diyelim ki Ömür, e, Haznedar Ömür'deki sitelerde oturmak zorunda. Fakat oradaki evler on beş bin lira. O siteler daha güvenlikli, insan profili daha iyi. Zaten onlar site güvenlikleri var. Bu bir kadın için çok daha uygun. Ama o ev on beş bin lira. Dolayısıyla bu neye sebebiyet veriyor? Bu kadının kendi ayakları üzerinde duramamasına, mesela ailesinin yanından vesaire kendi ayaklarının üzerinde durup çıkamamasına sebebiyet veriyor. Çünkü bir erkekten güvenli bir hayat sürebilmesi, insanların onu e, yanlış anlamaması, ay işte bekar hatuna ev vermeyelim, eve erkek atar, belki orospudur falan gibi şeylerle karşılaşmaması için daha fazla para kazanması gerekiyor. Ama gerçek şudur ki bir kadın genelde erkekten daha az para kazanıyor. Şimdi bu neye sebebiyet veriyor? Ee, kadının kendi başına kendi hayatını kuramamasına. Peki bu ne, neye sebebiyet veriyor? Kendini erkeğe <clears throat> bağımlı hissetmesine sebebiyet veriyor. Yani bir kadın bu durumda bir erkeği sevdiği için değil de evlenmek zorunda olduğunu hissettiği için. Çünkü öbür türlü kendi hayatını kuramayacağını düşündüğü için bir erkek arıyor. Bu ise sıkıntılı ilişkilere sebebiyet veriyor. Bu mesela Bir erkeğin belki de kendini çok da geliştirmeden de bir kadın bulabilmesine imkan sağlıyor. Ama bu erkek için de iyi bir şey. Ee, geleceğim şimdi oraya. Şimdi bu kadın ne oluyor? Bu kadın aslında içten içe gerçekten sevgiyle bir erkeğe yaklaşmıyor. Çünkü konu bir türlü hiç oraya gelemiyor. Çünkü kadın hiçbir zaman için şeyi bilmiyor. Yani ben kendi kendime hayatımı kurabiliyor olsaydım, kendi kendime geçinebiliyor olsaydım ben gene de bu adama bakar mıydım? Bunu bilmiyor kadın. Dolayısıyla konu gerçekten sevgiye gelemiyor. Çünkü sevgi özgürlük içerisinde gerçekleşebilen bir şey. Özgür değilseniz bir insanı sevip sevmediğinizi bilemeyiz yani. Bu sefer ne oluyor? Kadın, bir de toplum baskısı var evlenmekle ilgili falan. Bu sefer ne oluyor? Kadın evlenmek zorunda hissettiği için kendisini gidip biriyle evleniyor ve onun diyelim ki belki işte tolere edilmemesi gereken kusurlarını e, tolere etmeye çalışıyor kendini kurtarmak için. Şimdi bunun erkeğe ne gibi zararları var? Erkek de bu noktada hiçbir zaman için şeyden emin olmuyor. Yani <laughs> gerçekten sevildiğim için mi böyle, yoksa sadece olduğum gibi kabul ediliyorum çünkü karşı tarafın bana ihtiyacı var diye mi? Bu iki profil, yani böyle evlenen kadın ve böyle evlenen adam genelde hükümetlerin en sevdiği tip. Çünkü bu insanlar nasıl desem, bu insanlar içten içe gerçekten herhangi bir şey için yeterli olup olmadıklarını bilmiyorlar. Gerçekten kendi özgürlüklerini kurmamışlar, kendi varoluşlarının sorumluluğunu almamışlar. Ee, genelde insanlarla diğerleriyle e, bir zorunluluk ilişkisi içerisindeler. Bir insan içten içe bu kadar kırılgan bir yapıdayken dışarıdan çok sertleşir. Çünkü içinde zaten yeterince çatışma ve kaygı olduğu için dışarıdan kendi halini muhafaza etmek için daha da sertleşir. Yani hayatın içindeki grilikleri de hiç tahammül edemez hale gelir. Kendisine bakmak istemez, kendisiyle yüzleşmek istemez. Kendisiyle yüzleşmek istemeyen, kendisiyle helalleşmek istemeyen, özgür olmayan insanlar ise uç noktalarda düşünme eğilimindedirler yüzeyde, bilinçte. Herhangi bir şeyin fanatiği olma konusunda daha açıklardır. Buna daha çabuk düşerler. Hayatı e, ya da dış gerçekliği sert düşmanlar ve dostlar şeklinde görmeye çok daha açıklardır. Bu da bizim gibi, Amerika gibi, dünyanın birçok yerinde olan diğer ülkelerde olduğu gibi dış minnaklar ve işte vatanımız şeklinde dünyayı algılayan insan üretir. Çünkü insanların hiçbiri özgür değildir. İçten içe. Keza aynı şey mesela kadın hakları ile ilgili bir diğer şey. Bugün Türkiye'de mesela diyelim ki yirmi iki yaşındasınız ve e, babanız vefat etmiş. Bu yüzden yetim maaşı alıyorsunuz. Erkek olun, kadın olun. Eğer erkekseniz asgari maaşı geçmeyecek bir işte çalışırken yetim maaşı almaya devam edebilirsiniz. Devlet sizi bir süre daha, siz kendinizi toparlayana kadar destekler. Fakat kadınsanız size bu desteği vermez kendi ayaklarınız üzerinde durabilmeniz için. Evlendiğiniz an ya da işe girdiğiniz an yetim maaşınız sizin kesilir.
Şöyle diyebilirsiniz, Tülin ama kadın bunu isterse ömrü boyunca alabiliyor ama erkek yirmi beşine kadar alabiliyor. Öyle ama erkeği de sistem bu konuda ama bir an önce ayaklarının üzerinde dur, tamam mı? Hemen bir iş bul ve kendini toparla. Ve diyelim ki asgari maaş alıyorsun. Bak sen istediğin herhangi bir yerde biri bana çok büyük zarar verir mi diye düşünmeden zaten yaşayabiliyorsun. Dolayısıyla sen daha çabuk başlayabilirsin. Ama kadına zaten böyle bir imkan vermiyoruz diyor. Gibi gibi daha böyle otuz beş milyon tane sayılacak şey var. Dolayısıyla kadınların sokulduğu ekonomik e, bağımlılık, özgürlük bağımlılığı noktası kadın erkek ilişkisinin çok ötesinde. E, kadınların bu anlamda ne bileyim kadınların mesela bedeninden utandırılması diye bir şey var. Bedenden utandırılmak derken de şeyden falan da bahsetmiyorum illa yani hani güzel beden, yeterince koca bir kıç, yeterince koca bir memeniz yoksa bundan bahsetmiyorum. Bu sistemin bir anlamda kadın erkeğe yani herkese yaptığı bir şey. Ama ne bileyim kadınların mesela şey bile var. Kadınlar mesela çoğu kadın menstruasyon döngüsünden ve menstruasyon döngüsünde olanlardan iğrenir. İğrendirilmiştir yani. Kendi doğasıyla alakalı bir şeyden iğrendirilmiştir. Ben hiç şöyle diyen bir erkek internette orada burada da görmedim, duymadım yani. Iy, seks yaptıktan sonra boşalıyorum, boşaldığım sıvıya bak çok iğrenç bö falan dediğini görmedim. Ama bir sürü kadın ay adet oluyorum, kan geliyor, iğrenç, ıy falan dediğini ve bunu hani çok doğal, normal olması gereken şey zaten onu sen kendi bedeninden çıkan şeyden o iğrenmesiymiş gibi kabul etmiş insanları görebilirsiniz etrafınızda. Böyle kadınları görebilirsiniz. Özetle sistemin kadına yaptığı zulmün birçok versiyonu ve birçok noktası ve birçok şekli var. Bunun sadece kadın erkek ilişkisiyle alakası yok. Ama sürekli piyasada olayı kadın erkek ilişkisi üzerine. İşte bunlar mesela bizim medyamızda da var biliyorsunuz. Kadın vakti zamanında biriyle evlenmiş, boşanmış. Ya da ne bileyim sadece böyle bir kere buluşmuş, hiçbir şey olmamış. Bir daha görüşmek istememiş. Adam peşine takılmış, bunu öldürüyor falan böyle ya. Bir sene geçmiş belki, iki sene, on sene geçmiş, boşanmanın üzerine her neyse öldürüyor. Kocası tarafından öldürüldü diyorlar. Kocası değil halbuki bu insan artık. Ya da sevgilisi tarafından öldürüldü diyor. Sevgili falan yok yani. Sevgililik bir şey yok. Çünkü olayı hep bir ikili ilişki olayına getirmeye çalışıyorlar. Çünkü ikili ilişki olunca insanların şöyle düşüneceğini biliyorlar. Abi ikili ilişkiler tuhaf. İkili ilişkilerde kadınlar erkekler çok kötüleşebilirler, bir sürü şey yapabilirler değil mi? İkili ilişkiler zordur, aşk insanı manyaklaştırır. Böyle böyle bu işi nasıl desem yumuşatmaya ve bir iyi kadın kötü kadın profiline çekmeye çalışıyorlar. Ve bunu kadın haklarına yapıyorlar aslında yani. Halbuki dediğim gibi kadın haklarının ya da kadınların uğradığı zulmün ya da gördüğü baskının sadece kadın erkek ilişkisiyle, romantik hele hele kadın erkek ilişkisiyle bir alakası yok. Ortamda hiç erkeklerin olmadığı yerlerde bile ciddi sıkıntılar var. Şey gibi yani mesela kadınlarla ilgili Kadın sağlığı ile ilgili yapılan araştırmaların belki neredeyse doğru düzgün bir hasbelkader bir zemin yakalaması doksanlar mesela. Yani hala kadın sağlığı ile ilgili bir takım şeylerin nasıl işlediğini, ne olduğunu, ne bittiğini bilmiyorlar. Yüzyıllarca araştırılmamış konu. Falan filan, anlatabiliyor muyum? Başka böyle işin içinde erkeğin zerresinin olmadığı bir sürü konu var. Ama olayı romantik mevzuya getirmeye çalışıyorlar. Çünkü çok daha yutturulabilir. Orada da bir iyi kadın kötü kadın imgesi üzerinden gitmeye çalışıyorlar. Ve Amerika bu esnada çok fazla aslında bakın kötü kadınlar da var diye yayın yapıyor. Tabii ki kötü kadınlar da var. Kötü insan diye bir şey var çünkü ya da hasta insan diye bir şey var ama kadın haklarının sadece bununla bir alakası yok ki. Kaldı ki dediğim gibi aslında iki tarafı da cendereye alıp iki tarafı da içten içe tatminsiz, özgür olmayan, sıkışık, anlatabiliyor muyum? Boğulmuş noktalara, kendisiyle ilgili şüphede ve kaygılı noktalara alıp aslında dışarıdan çok daha kolay yönetilebilen profiller yaratmaya çalışıyorlar. Devletler bunu yapıyor yani. Bunun için de bunu kullanıyorlar. Şimdi James Peterson'a gelelim. Amerika'da bilhassa böyle insanlar çok daha fazla. Bunlar inanılmaz şeyler, manipülatörler. Bunlar magicianlar yani, anladın mı? Büyücü bunlar. Arketip olarak. Bunlar alıyorlar hiç alakasız böyle birbirine çok yakın gibi durmayan şeyleri ama birbirine o kadar böyle cuk yapıştırıyorlar, bilmem ne yapıyorlar ki o kelimelerle bilmem ne. İnsan şey diyor yani, o gerçekten belki de böyle bir şey vardır. Aydınlandım şimdi falan. Halbuki ne yapmış? Elmaya çok benzeyen şekil olarak bir armutla elmayı birbirine dikmiş ama dikiş kısımları o kadar temiz ki hakikaten ortaya yeni bir şey çıktı zannediyorsun ama değil işte yani. İki tane alakasız şey birbirine yapıştırmış. Şu Twitter'daki şey tartışması gibi işte soğan mı savaş gemisi mi? Savaş gemisiyle soğan kıyaslanacak şeyler değil. Bunlar iki aynı kategoride şeyler değil yani. Ama onları işte manipülatif bir biçimde yan yana koyuyor. Şimdi dediğim gibi Amerika'da böyle özellikle bu insanlar şeylerde yani. Ya inanılmaz bu işlerin eğitimini almış insanlar. İnanılmaz hipnotik konuşmayı bilen. Yani mesela James Peterson'ın videolarına bakıyorum. Adamın boşu yok ya. Boşu yok yani. Hiçbir videoda adamın doğal ve hani insani davrandığını görmüyorsunuz. Adamın her konuşmadaki kıyafeti, elinin duruşu, mimiği, saçı, sakalı mesela. Ya inanılmaz ayarlanmış her şey. Adam her yerde bir diğer şey. Yani her platformda, her yerden çıkıyor. Adamın gündelik halde saçma sapan, hani vardır ya böyle ünlüler markete giderken işte saç baş dağılmış. Adamın böyle neredeyse hiçbir şeyi yok internette. Adam hep mükemmel bir figür. Adamın videoda bilmem ne de kaçıncı saniyede bakın bunlara. Yani mesela videolarda şey falan vardı böyle yirminci otuzuncu saniyeye kadar bir kişi geldiyse yirminci otuzuncu saniyede videonuz pik yapmak zorunda. Pik yapmazsanız izleyiciyi kaybedersiniz. Bir bakıyorsunuz James Peterson bir şeyler konuşuyor konuşuyor yirminci otuzuncu saniyede ağlamaya başlıyor. Bunların hepsi ayarlanmış şeyler. İnanılmaz böyle şeylere zaten Amerika'da dediğim gibi önem veriliyor. Ya bu iş böyle almış başını gitmiş. Öyle bir sektör.
Bir de böyle insanlar türedi. Yani sadece James Peterson'da değil. Mesela bir tane kadın var. Böyle beyaz tenli, mavi gözlü, hafif böyle bir eril yüz tipi var. Kadının adını unuttum. Ama saçları uzun, inanılmaz böyle feminen kıyafetler, gece kıyafetleri falan giyip çıkıyor böyle kadın programlara. Kadının bir tane kot pantolonun <laughs> hali yok neredeyse. Ee, onun da mesela konuşmaları, mesela hipnotik konuşmalar diye bir şey vardır. Çok hızlı konuşmak, çok yavaş konuşmak, hızlıdan yavaşa geçmek, birden ses oktavı yükseltip alçaltmak. Bunlar hipnotik konuşma teknikleridir. Bunların hepsi bunları manyak gibi videolarında yapıyorlar. Dolayısıyla şöyle bir şey var. Mesela James Peterson doğru bir şey söylüyor mu? Adam doğru bir şey söylese, hele hele mesela bir videosunu açsam ilk on saniyede doğru bir şey söylese korkup kapatırım. Çünkü beni o doğruyla alacaktır. Kim bilir nereye götürecektir. Etkiliyor çünkü esprisi o adamın. Konuşmalarıyla, tavırlarıyla, davranışlarıyla etkiliyor ve zihinsel akışlara yön veriyor. Ve bunu yaparken ne yapıyorlar? Burada görünen gerçek bir şey var. Onu ters çevirip dikkati başka bir yere çekiyorlar. Aynı Amerika'nın şu an için işte yaldır yaldır kadın hakları, kadın erkek hakları meselesinde erkekler de iyi ama bak hiç mi yok erkeklerin içinde ezilen deyip sanki onları da günün sonunda sistem ezmiyormuş da kötü kadınlar eziyormuş da bu hep kadınla erkeğin arasındaki acıklı aşk hikayesinden kaynaklanıyormuş gibi bütün bu kadın erkek haklarını bir aşk hikayesi hikayesinin içine sıkıştırıp bunu bu şekilde şu an manyak gibi servis ediyorlar. Şimdi bunun ne gibi sıkıntılar var bizim için? Bunu daha önce de söylemiş olmam lazım ya da bunu da kafamın içinde konuştum bilmiyorum. Bu Türkiye'ye transit gelmemesi gereken bir şey mesela. Türkiye gibi ülkelere, İran gibi ülkelere bu fikir transit gelmemesi gereken bir şey. Şimdi düşünün ki Almanya'da ya biz Yahudilere geçmişte ne yaptık Allah cezamızı vermesin diye bir akım yükseldiğini ve e, Almanların her yerde e, Yahudilerden özür diledikleri videolar, böyle TikTok videoları falan çektiğini düşünün. Sonra bu bilginin Filistin'e transit gittiğini düşünün. Filistin'de zaten şu an İsrail devleti yüzünden zulüm gören halkın bunu yuttuğunu düşün. Ya biz hakikaten Yahudileri yanlış mı anlıyoruz? Filistin'de böyle evi bombalanıyor. Diyor ki biz yani Yahudi asker geliyor ona doğru ve şey diyor, abi biz sana yanlış mı yaptık acaba falan diyor. Senin meselen değil o, senin bağlamın değil. Onu Almanya düşünsün. Filistin çok başka bir kafada. Bu neye yol açar? İki şeye. Bir, ya zaten kendi hakkı hukuku için biraz daha biraz olsun mücadele eden insanların mücadele imkanını elinden almış olsun ve asimile olurlar. Yani düşünsenize şu an Filistin'deki herkesin şey dediğini düşünün. Biz Yahudilere yanlış ettik be. Sanki Almanlarmış gibi. Almanlarla aynı şeyleri yapmışlar ve yaşamışlar gibi. Ve bu yüzden orada tamamen asimile olduklarını düşünün. Bu birinci ihtimal. İkinci ihtimal ki iki ihtimal de bokum gibi yerlere çıkıyor. İkinci ihtimal şu.
Bu daha da insanı tetikleyecektir. Bu daha da savaşı, saldırıyı, siniri tetikleyecektir. Şimdi gidin Filistinli'ye deyin ki ya biz Yahudilere haksızlık mı ettik? Üç gün önce Mescid-i Aksa'ya basmışlar. Ya sen Filistinli'ye gidip diyorsun ki biz Yahudilere haksızlık mı ettik? Adam der ki seni gebertirim yani. Seni şu an şu an Yahudiliği bırakıp seni öldürürüm yani der. Aynı şey. Türkiye'de zaten kadın hakları yerin dibine dibine gitmiş durumda. Yani kadınları internetten siber zorbalıkla, ciddi ciddi siber zorbalıkla sıkıştırıyorlar. Millet yolda yürüyemiyor, sürekli tedirgin arkasına bakıyor. Er, bazı erkekler çıkıp her yerde bana bir şey olmaz falan, her şey yaparım, seni gebertirim, bana hiçbir şey olmaz diyerek çok rahatlıkla elini kolunu sallayarak geziyor. Millet neler yapıyor, geri salınıyor bir ay sonra. Olayın zaten bu noktaya geldiği bir ülke. Siz bir de ya aslında iyi erkekler de var, insan işte erkekleri insele düşürmemek lazım. Gödük adın da var aslında falanı getirirseniz ya iki gram kendi canı için, tecavüz edilmemek için hak mücadelesinde olan insanların da hakkını, mücadelesini, imkanını elinden alırsınız. Ya da kadınları daha da tetiklersiniz. Git şimdi tecavüze uğramış bir kadına söyle bakayım. Biz erkeklere çok eziyet etmiyor muyuz? Erkekler aslında iyi insanlar değil mi? O sana öyle bir şey söylemeyecek yani. Bu sefer çatışmayı daha fazla tetikliyorsunuz. Günün sonunda şöyle bir şey var. Her ülkenin yaşadığı şey, her ülkenin bağlamı başka. Ama internetten dolayı bağlamlar gözden kaçırılarak bilgiler transit geliyor. Yani onayladığımdan, desteklediğimden ya da bayıldığımdan değil ama Ceren Demirel diyor ya, senin batılı dertlerin olamaz. Senin duvarına çekici vursak dağılacak, hani e, deniz kabukları akacak. Öyle yani bağlamı kaçırmamak lazım. Amerika'nın yaşadığı bu woke kültürüne karşı çıkan diğer kültür ve onun içinde böyle gömdükleri dünya manipülasyon. Türkiye gibi zaten kadın haklarının hiçbir <laughs> zaman doğru düzgün olmadığı, oturmadığı, bunun için zaten belki gereken mücadelenin o kadar da verilmediği, belki hatta mücadelenin son on senedir, yirmi senedir sağlam bir biçimde başladığı bir kültüre sen ya biz erkeklere haksızlık etmiyor muyuz? Zu getirmemelisin, gelmemeli ve buna karşı çok uyanık olunmalı. Hele hele Amerikalıların dediğim gibi bu konuşma sanatında bu her şeyi bir şova, her şeyi bir etkileyici hale getirmek için hani nasıl sektöre dünya paralar akıttığını düşünecek olursak, yani bu James Peterson'ların bilmem nelerin, o diğer işte yayın yapan kadınların, o reality show'ların parası nereden geliyor aga? Bu insanların elinde neden bu kadar para var? Ve neden sürekli olarak YouTube'da, Instagram'da, orada, burada her yere bangır bangır içerik basacak paraları, imkanları, durumları nereden var? Baktığın zaman James Peterson klinik psikolog. Benim bir sürü klinik psikolog arkadaşım var, hiçbiri bu kadar zengin değil yani. Bu nasıl oluyor?
Dolayısıyla bunları sanki bizim konumuzmuş gibi yutmamalı ve bu tip içeriklere karşı çok uyanık olmalıyız diye düşünüyorum. E, çünkü buradaki durum bu değil. Ha, elbette Türkiye'de de mesela iyi bir erkek kötü bir kadının zulmüne uğrayabilir. Duygusal manipülasyonuna, duygusal eziyetine uğrayabilir. Olmaz demiyorum ama e, burada öncelikli başka problemler var. Ne gibi? E, kadınlar öldürülmesin gibi. Nihayetinde sen belki duygusal manipülasyon yediğin bir insan hayatından çıkarabilir, her yerden engelleyebilirsin. Seni çok rahatsız ediyorsa sen onu mahkemeye falan da verebilirsin. Ee, ama mesela kadın mahkemeye verse bile, binlerce kez koruma istese bile ölüyor. Bu başka bir şey abi, yani bu, bu başka bir şey. Ya da dediğim gibi sadece konu erkek kadın ilişkisi değil. Kadınların toplumun her yerinde, e, her noktasında, işte, güçte, hayatını kurmada yediği kısıtlama, yediği sınırlandırma, bilmem ne, güvende hissetmemesi, bir ton şey var. Bunu sadece kadın erkek ilişkisine getiremeyiz. Demek istedim. Gittikçe şeye dönüyoruz değil mi? Komplo teorileri. Amerika şu an ne yapıyor falan. Hiç bu kanalın böyle bir yere gideceğini düşünmemiştim ama neyse. Özetle bu konuyla ilgili söylemek istediğim şeyler bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.